Herkese yeniden merhaba. Ben Merve.
Ben Melih.
Bir karlı, böyle buz tutmuş Almanya sabahından herkese günaydın. Şu anda böyle bir yürüyüşe çıktık. Aslında yürüyüşe çıkma amaçlarımızdan biri belki bundan sonra Nisan'a kadar bir daha çıkamayız diye. Çünkü Melih de bahseder birazdan. İşte belki Almanya'yı evet komple kapatırlar diye bekliyoruz.
Mega lockdown.
Ama şu anda daha bir kesin bir şey yok, sonuç yok. Neyse, bugünkü konumuza gelelim. Bugün işte yürürken bir de sizle işte çocuk yardımlarından konuşalım, bahsedelim istedik. Evet, başlayalım bakalım.
Evet, çocuk yardımları bizi takip eden çok çocuklu insan var. Özellikle Almanya'da da var, Türkiye'de de var. Türkiye'den Almanya'ya gelmeye çalışanlar var. Herkese böyle bir yardımcı olsun diyerekten çocukların ne tip yardımlar aldığını biraz araştırdık Almanya'da.
Hı hı.
Türkiye'de neler alıyorlar onlara biraz bakalım dedik. Evet, ilk anlatacağımız konu
Kindergeld yani çocuk parası.
evet, çocuk parası dediğimiz işte çocuğunuz var diye devletin hiçbir şeyinize bakmadan, yani çalışıp çalışmadığınıza, vatandaş olup olmadığınıza, ekonomik durumunuzun iyi olup olmadığına bakmadan sırf çocuğunuz var diye çocuk başına, çocuk doğduğundan 18 yaşına kadar hatta 25 yaşına kadar verilebilen bir yardım. Evet, 2021 yılı için ne kadar bu?
2021 yılı için şu anda birinci ve ikinci çocuk için 219 euro, üçüncü çocuk için 225 euro, dördüncü ve beşinci çocuk için de 250 euro ve bu da çocuk başına veriliyor.
Şimdi bu şöyle bir şey, hakikaten bu devletten yardım alıp almadığınıza göre hiç değişmiyor. Önemli olan Almanya'da ikametinizin olması aslında.
Hı hı.
En çok ona bakılıyor. Ve işte vatandaş olup olmadığınıza da bakılmıyor. Bunu nereden alıyorsunuz? İşte iş kurumuna bağlı bir familienkasse var. Yani aile kasası. Bu yere gidip normal çocuğunuzun doğum belgesi, işte çocuğunuzun kimliği, işte sizin kimliğiniz gibi şeylere başvurduğunuzda yatıyor. Şimdi burada birkaç detay var. Detaylardan bir tanesi şu. Şimdi 25 yaşına kadar uzatılabiliyor dedik. 25 yaşına kadar nasıl uzatılıyor?
25 yaşına kadar şöyle uzatılabilir. Eğer çocuğunuz üniversite okuyorsa 25 yaşına kadar alabiliyorsunuz. Bir de 18 yaşından sonra 21 yaşına kadar eğer çocuk iş bulma kurumuna başvurduysa ve ben iş bulamıyorum diye o süreçte yine 21 yaşına kadar aileye çocuk yardımı veriliyor. Bir de çocuk eğer bir engelliyse 25 yaşına kadar yine çocuk yardımı veriliyor. 25 yaşından sonra da engelli yardımları alabiliyor değişik şekillerde.
Evet.
Bir de şöyle bir şey var Türkiye'de mesela, bunun karşılık olarak belki düşünebiliriz. Asgari geçim indirimine çocuğunuz olduğu için işte ekstra bir 30 lira çocuk başına bir tutar ekleniyor.
Evet.
Bir de doğum parası var Türkiye'de. İşte çocuk doğurduğunuz zaman ilk çocuk için 300, ikinci çocuk için 400, üçüncü çocuk için de galiba 500 TL bir destek var. Gelelim çocuk parasıyla alakalı bir diğer kısma.
Eğer ebeveynler boşanmışsa ya da biri öldüyse bu durumda ya da boşandıklarında özellikle kim alabiliyor bu parayı? Her ikisi de mi?
Evet, en önemli sorulardan biri de o.
Evet.
Şimdi çocuk parası ebeveynlerden sadece bir tanesine veriliyor. Şimdi ebeveynlerden birisi ölmüşse zaten hani direkt ötekine veriliyor.
Ha, tabii.
Eşler birlikte yaşıyorlarsa aralarında anlaşıyorlar. Onlardan bir tanesinin hesabına yatıyor. Bir de eşler ayrı olma durumu var. Burada da çocuğun velayeti kimin üstüne ise genelde o şekilde çocuğun, daha doğrusu ebeveynin üzerine bu hesap yatıyor.
Burada unutulmaması gereken şey Alman vatandaşı olup olmamanız. Burada sınırsız, süresiz oturumunuzun olup olmaması önemli değil. Önemli olan Almanya'da ikamet ediyor olmanız gerekiyor. Ve işte Türkiye'den de herhangi böyle bir yardım almıyor olmanız gerekiyor. Yani Almanya'da oturan ve çocuğu olan herkes bu yardımlardan yararlanabiliyor.
Evet, sırada ne tarz indirimimiz var çocuk için?
Şu anda çocuk için bir de düşük gelirli ailelerin bir vergi indirimi söz konusu. Buna da Kinderfreibeitrag deniliyor. Bu nedir ve ne kadar?
Şimdi şöyle 5460 euroya kadar yıllık vergi indiriminden faydalanabiliyorsunuz. Şimdi size normalde bir çocuk yardımı yapılıyor. Çocuk bu Kindergeld. Kindergeld parasından daha fazla harcama yapıyorsanız çocuk için bunu belgelediğinizde çocuğun harcamaları, işte okul kıyafeti, ne bileyim çantası gibi şeyler, harcamaları yaptığınızda eğer geliriniz de düşükse yine aynı şekilde başvurup ilgili kurumlara bu vergi indiriminden faydalanabiliyorsunuz. Bu da yıl sonunda gelir indirimin olarak size yansıyor. Bunda şöyle bir durum var. Hani ikisini birlikte vermiyorlar. Bunu Finanzamt zaten ayarlıyor. Yani vergi dairesi. Vergi dairesi bakıyor hangisinden daha çok ise ona göre faydalanıyor. Yani çocuk yardımı daha çoksa çocuk yardımını size faydalanıyor. Lehinize olacak şekilde. Diğer türlü de eğer vergi indiriminde daha çok faydalanacaksanız o şekilde değerlendiriliyor. Üçüncü çocuk yardımlarından bir tanesi de Kinderzuschlag diye geçen ek okul yardımları var.
Bu ek okul yardımlarını nasıl alabiliyor çocuklar? İşte çocukların öğle yemeği masrafları için, okula giderken kullandıkları toplu taşıma için ya da okul gezileri için. Eğer çocuklar öğrenme güçlüğü çekiyorlarsa, işte ek öğretmen gerekiyorsa bunların parasını da Ek bir şekilde bu Kinderzuschlag kapsamında devlet size ödeme yapıyor. Bu ne kadardı?
Bu 205 euroya kadar. Burada en dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi de şu. Şimdi siz diyelim ki fakir bir ailesiniz ve geliriniz çocuğun her ihtiyacını karşılamaya yetmiyor. Burada sosyal devlet hemen devreye giriyor. Diyor ki bu çocuk arkadaşlarından geri kalır. Bu çocuk işte o yüzden aradaki ne fark varsa biz bunları devlet olarak tamamlayalım. Ben bunu duyduğumda çok şaşırmıştım. Bunları hani şu dahil, mesela çocuğunuzun öğrenme güçlüğü var. Ve öğrenme güçlüğü için normal arkadaşlarla böyle sınıfa gitmesine rağmen işte ekstra bir derse ihtiyacı var diyelim. Özel hoca tutulacak, bir şekilde özel anlatılacak. İşte bu anlatılırken sizin de bu hocayı karşılama durumunuz yok. Devlet diyor ki tamam hadi ben onu da ödeyeyim.
Hı hı.
İşte arkadaşlarla beraber diyelim okul gezisine gidecekler. İşte arkadaşlarla sosyal ortamdan geri kalacak. Bizim Türkiye'de fakirin çocuğu asla okul gezilerine gidemez.
Öyle.
Burada böyle bir imkanı var. İşte ne bileyim öğlen yemeği arkadaşlarla beraber yiyemeyecek durumdaysa ve okulda böyle bir durum varsa yine aynı şekilde bu da karşılanabiliyor. Bu gerçekten benim sosyal devlet olarak gördüğüm çok değer verdiğim bir konu.
Bu çok güzel bir, evet.
Bir de son yardımlardan bir tanesi de çocuk nafakası.
Çocuk nafakası.
Bunu sen anlat istersen.
Ay yok, sen daha iyi biliyorsun onu. <laughs>
Ya ben buna da yine çok şaşırmıştım.
Evet.
Bunlar hakikaten herkesin bildiği şeyler de değil ama diyelim ki eşinizden boşandınız. İşte eşiniz tarafından da size nafaka bağlandı. İşte çocuğunuzu nafaka verilmesi lazım ki çocuğunuz bu nafakayla hani yaşayacak.
Evet.
Çocuğun ihtiyaçları karşılanacak. Ama gel gelelim eşiniz ödemiyor bu nafakayı. Ödemeyince ne olur? Çocuk mağdur oluyor. Devlet diyor ki hayır diyor, çocuğun sorumluluğu devlete aittir diyor. Ve bu aradaki kalan nafakayı 150 Euro'dan 300 küsur Euro'ya kadar, 350 Euro galiba, devlet bunu ödüyor. Ben buna çok şaşırmıştım.
Aynen. Tabii ki de tamamını değil ama işte bir kısmını hiç olmazsa.
Bunun için de <laughs> ya gerçekten çok ilginç bir durumdu. Hani devletin yani eşin ödemediği nafakayı bile ödüyor olması, ben çok değerli görüyorum bunu. Bir de çocuk yardımları kategorisini yine anlatabileceğimiz bir durum var. Yine burada benim dikkatimi çeken şeylerden birisi. Mesela Türkiye'de çocuğunuz hasta oldu, rahatsızlandı ve evde bakacak kimse yok. Ne yaparsınız?
Ya izin alırsın.
Ne başka? Komşuya bırakırsın.
Komşuya bırakmazsın çocuğu canım.
<laughs> Yani kayınvalideyi çağırırsın.
<laughs> Yani ya anneanne babaanne o tarz insanlar bakar.
İşte onlar çağrılır. Yani genelde böyle olur. Yani siz yıllık izninizden feragat etmeniz gerekir.
Evet.
Burada öyle bir şey de yok. Çok ilginç. Buna Kinderkrankengeld deniliyor.
Çok ilginç bir konu yine. Diyelim ki çocuğunuz rahatsız, hasta, normal, raporlu yani. Bu raporlu olduğunda sizin de evde çocuğunuzun bakılması lazım. Yani kendine bakamayacak bir yaşta. Ama evde de kimse yok.
Hı hı.
Siz çocukla beraber doktordan şey alıyorsunuz, rapor alıyorsunuz.
Rapor alıyorsun.
Bu çok ilginç bir durum. Bunun şartlarını anlatalım.
Bunun şartlarında çocuk 12 yaşından büyük olmayacak. Ve doktor diyecek ki gerçekten bu çocuğun bakıma ihtiyacı var. Yani doktor raporlu olması lazım. İşte bir de gün şeyi var çocuk için. Her çocuk için yılda 10 gün, işte toplamda 25 gün falan yılda kullanabiliyor çalışan anne baba bunu. Bir de sigortalı olmak zorunda tabii ki de.
Evet. Yani özellikle tabii çalışan olması gerekiyor, işveren değil.
Tabii ki. Aynen.
Ama bu gerçekten çok iyi. Özellikle benim mesela işlerinde bir arkadaşım vardı, Alman. İşte çocukları bu şekilde rahatsız ve tedavi görüyor. Evde durması gerekiyor.
Hı hı.
Karı koca onar gün kullanıyorlar mesela çocuk üstünde. Bu şekilde yani güzel bir şey. En azından yıllık izinlerini kullanmadan dahi çocuk için bakılabiliyor.
Hı hı.
Ve bu süreçte ne oluyor? Sizin işte maaşınız da ödenmesi lazım. Net maaşınızın %90'ı size ödeniyor. Kim tarafından? Yine Krankenkasse yani sigorta tarafından ödeniyor.
Aynen.
Ama kanuni olarak böyle bir hakkınız olduğu için hani işveren buna bir şey diyemiyor. Yani çocuğun rahatsızlığından, hastalığından işte anlamama durumu söz konusu olmuyor.
Yok.
Bu gerçekten <laughs> çok değerli görüyorum ben bunu.
Güzel. Evet, değerli. Şu anda pandemi sebebiyle çocuklar da evde oldukları için genel olarak sanırım bu süre uzatılmış. Yıllık 40 güne kadar izin alabiliyorlar ama her çocuk için de değil tabii ki de, her çocuk için 40 gün 40 gün değil. Bir çocuk için toplam 20 gün olması gerekiyor.
Hı hı. Evet, şu anda bütün şartlar ikiye katlandı. Çünkü çocuklar okula gitmiyor diye mecburen evde bu rahatsızlıkları çekiyorlar.
Evet. Aynen. Evet.
Evet, Almanya'da çocuk sahibiyseniz işte bu kadar böyle bir rahatlık olabiliyor.
Hı hı.
Sosyal devletin gerçekten çocukları koruması ve çocukların bu şekilde desteklenmesi çok iyi bir şey, güzel bir şey. Bir de ben bunu çok Türkiye'de yanlış görüyorum. Biraz da sohbet olsun bu kısmı. İşte özellikle Türkiye'de hani anaokulundan itibaren bir özel okul furyası var ne yazık ki. Aslında ben kendi görüşüm gereği ben şeyi çok desteklemiyorum. Yani en azından üniversiteye kadar devletin bence özel bir kurumu olmamalı. Çünkü çocuklarda daha kişilik gelişimi sırasında bile, küçükkenden bile işte sınıf ayrımı kafasının içinde oluşmaya başlıyor.
Hı hı.
Ben bunu çok yanlış buluyorum. Yani çünkü bir çocuk işte ayağındaki ayakkabının markasını bilmez. Anlamaz yani ne olduğunu.
Evet, şu an öyle değil ama işte şu an öyle değil.
Yani
Biz zamanımızda bilmiyorduk bunları.
bilmiyorum.
Ama şu an öyle değil.
Ben büyürken Muğla'da özel okul dahi yoktu. Biz de işte sınıfımda valinin çocuğu da, okulun kalorifercisinin çocuğu da, işte normal bir doktorun, mühendisin çocuğu da, herkesin çocuğu aynı sınıfta büyüyorduk yani.
Ve hani ilk defa mesela ben kendi adıma Nike'la Kinetics arasında bir statü farkı olduğunu lisede öğrenmiştim.
Hı hı. Evet.
Hani <laughs> yani çok farklı şeylermiş aslında.
Aynen.
Biz işte ışıklı ayakkabı falan vardı o zamanlar, öyle şeyler bakıyorduk.
Sen lisede, ben ortaokuldayım şimdi. Tabii bak yaş farkına bak aramızdaki.
<laughs> Yani bu tip şeyler günün sonunda işte ne oluyor? Herkesin gidebildiği restoranlar oluyor. Gidemediği restoranlar oluyor. İşte gidilebilen sahiller oluyor, gidemediği sahiller oluyor.
Tabii ki.
Ve aslında hani günün sonunda herkesin birbirine yardım ve destek olması gerekirken, yardım etmesi gerekirken ne oluyor? Artık o benden değil, o öteki olmuş oluyor. Tabi iktidarlar da, mevcut iktidarlar da bunu destekler politikalar uyguladığında aslında bir arada olması gereken insanlar birbirinden nefret eder hale gelmiş oluyor. Bunu da en azından çocuk konusu geçmişken söylemek istedim. Yani üzülüyorum buna. Niye? Çünkü mesela burada ben onu sordum. Geçenlerde hani İzmir'de deprem olmuştu. Onu Almanya gündeminde anlatmıştık. Depremde işte iyi oldu, işte Gavur İzmir cezalarını verdi gibi.
Evet.
Ben burada Almanlara sordum. Gerçekten. Ya dedim Bavaryalılar, mesela Bavaryalılar daha farklıdır hakikaten. Biraz daha gerek şiveleri, gerek karakterleri, her şeyleri biraz daha farklıdır.
Almanlardan farklı. Evet.
Mesela dedim ki hani Bavarya'ya dedim bir şey olsa, hani deprem olsa, sel olsa, oradaki insanlar ölse, işte siz dedim ne yaparsınız, ne dersiniz? İşte Bavaryalılar zaten düzgün Almanca konuşmuyordu.
<laughs>
İşte <laughs> beter olsunlar mı dersiniz? Yok dediler, yani öyle şey mi olur? Biz bu Almanya'yı birlikte kurduk. Yani o bilinç var ya, hani benim çok dikkatimi çekiyor. Ve yani daha kurulalı çok büyük zaman olmamasına rağmen dünyanın en büyük dördüncü ekonomisi olan bir devlette aslında halk birbirine tutunarak bir şeyler yapabilmiş. Bu şekilde görüyorum ben açıkçası.
Bu yardımları nereden başvuruyorsunuz? En son onu da söyleyelim. Arbeitsagentur'dan kendi bulunduğunuz yerin posta kodunu girerek Familienkasse'nin adresini nasıl başvurmanız gerektiğini bulabilirsiniz. Bu Almanya'da yaşayanlar için bence böyle inci değerinde küçük bilgiler. Umarım bilgiler işinize yarar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.